Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Aksaray Yenikent'te bulunan Yenikent Düğün Salonu ve Aile Çay Bahçesi'ndeyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Mustafa Bey bulunmakta. Mustafa Bey, nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Mustafa Bey, şimdi iki bin sekiz yılında burayı kurduk. Ee, iki bin sekiz yılından beri hizmet veren bir yerdeyiz sayın seyirciler. Ee, burası mimari yapısı olarak Mustafa Bey'e ve aynı zamanda arazi olarak da Mustafa Bey'e ait. Bu firmayla buluş, oluştuğumuz lokasyonla alakalı biraz bilgi alabilir miyim sizden?
Evet, e, düğün salonumuz iki bin sekiz yılında faaliyete başladı.
Bölge olarak size ait burası.
Bölge, evet, bölge olarak, yer olarak kendime ait.
Dışarıda bir yerde kalıyor.
Bunu da e, halkımıza hizmet olarak sunuyoruz yani.
Peki burada hangi özel günlerini kutlayabilirler? Düğün, nişan, e, bayi toplantıları vesaire, bunların hangilerinde tamamında hizmet veriyor muyuz?
E, salonumuz çok amaçlı bir salondur. Düğün, nişan, kına, her türlü faaliyetlerinde, organizasyonda biz bizimle irtibata geçip her şekilde hizmetimizi sunarız.
Burada kaç kişiye kadar hizmet verebiliyoruz? Yani hizmet kapasitemiz kaç kişidir? Aynı anda kaç kişi misafir edebiliyoruz burada?
Yani şöyle söyleyeyim, hizmet kapasitemiz sınırsız olacak kadar geniştir yani. Bahçe bölümü olduğu için, salon bölümü olduğu için e, yaz günü düğünlerimizde bin beş yüz kişiye kadar biz burada e, düğün hizmeti verdik yani.
bin beş yüz kişi gerçekten büyük bir e, rakam. Peki burada hani Yenikent Aksaray olarak mı yoksa Aksaray'ın ilçeleri ve köyleri tamamına mı hizmet bölgemiz neresidir? Yani nereden, nereden geldiklerinde hizmet alabilirler?
Genel olarak kasaba halkına hizmet veriyorum ben. Yan kasabalardan, çevre kasabalardan da talep, talep olduğu zaman hizmetimize aynı şekilde devam ediyoruz.
Peki.
Onlarla da irtibat halindeyiz yani.
Peki son olarak Mustafa Bey, ekran başında bizi izleyenlere, gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize ve kasaba halkımıza son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, kasaba halkımıza kurulduğumuz bugün, kurulduğumuz günden bugüne bize yardımcı oldukları için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, Hep birlikte daha nice güzel düğünlerle buluşmak üzere diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet efendim, bugün Yenikent Aksaray'da bulunan Yenikent Düğün Salonu ve Aile Çay Bahçesi'ndeydik. Yanımızda Mustafa Bey vardı. Vermiş olduğu değerli bilgilerden ve ayırmış olduğu kıymetli zamanından ve bölgeye, kasabamıza bu güzel hizmeti getirmesinden ve yeni projemiz Aile, Aile Çay Bahçesi'nden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Siz de özel günlerinizi daha özel kılmak için kendi düğünü gibi, kendi organizasyonu gibi sahiplenen biriyle çalışmak istiyorsanız, özel günlerinizde aklınız geride kalsın istemiyorsanız bir kez de olsun burayı tercih etmenizi öneriyorum ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.